Selamun arkadaşlar, YouTube izleyicileri, sizlere özel bir video ile geliyorum. Bu videomda Rahmanlı köyünden özel babalar dedikleri, yani türbe de ya diyebiliriz veya şehitler diyelim veya tekke diyelim, öyle bir yerden sizlere özel bir video çektim. Umarım beğenirsiniz. Bu videoda şehitlerin nerede yattığını ve Osmanlı zamanında da savaştan kalan şehitler, tam olarak isimleri belirli değil. Orada videoda gördüğünüz üzere iki şehitimiz sadece kabri belli oluyor. Ötekilerin tam olarak yeri nerede oldukları belli değil, nerede yattıkları, ama o bölgede oldukları biliniyor. Ve buralar, burası için, yani bu insanlar için önemli bir yer. Yani tarihi önemi olan bir yer ve orada insanlar kurbanlar kesip adaklar adarmışlar. İşte özel bir yer yani demek istiyorum. Umarım orasını beğenirsiniz. İsterseniz videoya geçelim. Geçmeden önce videoya lütfen abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, gelmek üzereyiz. Bu bölge çok eski bir bölge. Burada çok fazla savaşlar olmuş. Balkan Savaşlarında. Ve onların methettiklerine göre bu şehitler, buradaki yatan şehitler, yani baba diyor onların de, deyimine göre baba veya şehit diyelim daha doğrusu. Buradaki köyün kurtarıcılar gibi, yani yardımcıları gibi öne çıkanlardırlar. Ve onun için burada bazı bazı insanlar gelip kurban kesip adaklar adarlar. Ve size burayı göstermek istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Söz verdiğim gibi bu bölgeye de geldik. Buradaki iki şehit yatan, daha dört şehit varmış. Tam olarak nerede oldukları bilinmiyor. Bu tekke mi dedikleri, işte tekke mi diyelim, yoksa babalar mı diyelim, yoksa şehitler mi diyelim bunlara, yatanlara. Allah rahmet eylesin inşallah. Buraya gelip Rahmanlı'da yaşayan insanlar ya Müslümanlar buraya gelip kurbanlar kesiyor. Adaklar adıyor. İşte bazılarının çocukları olmuyor. İşte bazılarının işi uymuyor filan. Ne şey varsa adak olarak da kullanılıyor. Yani burası çok eski bir e, geleneğe da, dayanan bir bölgedir. E, sizi buraya yani gezip görelim diye hepinize göstermek istedim arkadaşlar.
Detaylı olarak inşallah sizlere araştırırım. Tam olarak bu tekke veya babalar mı diyelim veya işte şehitler mi diyelim, tam olarak öğrenip sizlere aktarırım inşallah arkadaşlar. Tam olarak ben de bilmiyorum. Ee, burada akrabamız olan kardeşimiz bize tavsiye etti. Git orasını da çek. İnsanlar görsün, bilsinler. Hani Bulgaristan'da o kadar güzel yerler var ki, hani gezilecek bölgeler, güzel yerler var ki Bulgaristan'da. Hani Osmanlı'nın burasının terk ettiğini, nasıl terk ettiğini ve neler bıraktığını sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ee, tüm Türk arkadaşlara ve tüm Türkiye'ye selamlar olsun. Ve tüm arkadaşlarımıza, yani Müslüman kardeşlerimize selam olsun. İnşallah sizler beğenirsiniz. Bana abone olursunuz. Bana destek olursunuz. Ve sizlerle birlikte gezeriz, görürüz. Bütün Bulgaristan'ın tarihi eserlerini olsun, işte camileri olsun, hamamları olsun, sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik RahmanlI köyünden hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın arkadaşlar.